Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte FC 25 oynayacağız. Evet arkadaşlar, bakalım. Hemen burada ama bu sefer kim var? Ses ver.
Ben.
<laughs> Ben. <laughs>
Ben ama doğru değil mi? Ben.
Evet. Arkadaşlar, Furkan ve kanalı var. Zikolite 3H. Değil mi? Öyle de hatırlıyorum.
God Dr. Jerry Donald.
Golden Jerry Allah. Evet, aferin. Arkadaşlar, bu şeye like atmayı, bu videoya like atmayı ve bana abone olmayı unutmayın.
Bir de bana abone ol.
Nokta.
Bir de bana abone olmayı unutmayın ha.
Ultimate Time yapalım bence. Ultimate Time.
Fark et. Beraber mi oynayacağız?
Değişiklik olsun.
Beraber mi oynayacağız?
Ben de beraber.
Tamam.
Değişiklik olsun.
Tamam. Fark etmez sana.
Saldırı olmasın.
Santra olmasın mı? Santra yok mu? Santra yok mu?
Saldırı olmasın. Saldırı var da. Cristiano Ronaldo'ya bak. Abi ben bunları istiyorum işte ya. Boş ver. 20.000 paramız var. Oynaya basıyoruz arkadaşlar ve buradan tek oyuncu drafta basıyoruz.
Tek oyuncu.
Kaç maç yapacağız? Bir maç yap. İki maç. Hı.
5 maç.
Hayır, birinci yarıyı çekelim, sonra ikinci yarıyı çekelim bence.
Tamam.
Evet arkadaşlar, benim kadrom. Evet. Ultimate Time draft kadrom. Güzel değil mi?
Aga güzel daha bir yedeklere bakabilir miyim?
Arkadaşlar bir de bak. Bakın arkadaşlar, şu sağ üstte mi sol üstte mi? He, sol üstte rating ve toplam kimyayı gösteriyor.
Sol üstü arkadaşlar. Sol.
Kimyaya bir de şeye bakın, ratinge.
Abi bir şeye bakabilir miyim? Yedeklerine bakabilir miyim? Yedekleri.
Howard var arkadaşlar. Howard klasik. Sacha Boey.
Sacha Boey. Burada. Sacha Boey niye oynadı?
Boey.
Şaka şaka.
Kanka Cafu var. Cafu var.
Sacha Boey daha iyi.
<laughs> Aynen. Şimdi gir bakalım. A'ya basıyoruz. Trabzonspor yap. Galatasaray daha iyi. Ve başladık. Arkadaşlar bu daha yavaş geçiyor.
A pas.
A pas.
Y.
Y ara pas. Hadi başla.
Sen başlıyorsun.
Hadi sen başlıyorsun.
Ben kırmızı mıyım?
Aha.
Ne?
Geç oraya. Hop. Ver gene.
Ay vurabilirim, dur. Yok ya.
Kanka oradan vurulmaz, ver.
Buradan vurdum. Vallahi vurdum. Hadi aga. Aa, ben de mi yine? Ya yeter ya.
Evet. Hep de sen ne oluyor görüyor musun? Hop.
Hadi.
Sen bana orta aç, orta aç. Ben rovaşata çekmeyi biliyorum.
Tamam. Buradayım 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 buradayım.
Orta aç, orta aç. X, X.
Vallahi aga kötü açtım. Pardon.
Hayır. Ben roşeti çekecektim de Bale arkadaşlar. Füzesi var. Ya, yakında top geçmesi var. Bir de göremedim diğerini. Ben de. Orta açmaya git. Bir şey yok. Bir şey yok ya.
İyi misin?
Of.
Tamam bak düşmüş. İyisin şimdi.
Hop.
Demin vardı.
Hoppa. Ver. Ne? Orta açmaya gitsin.
Orta açma ya tamam.
Ha orta.
De vallahi de parla koşuyor.
Orta. Orta.
Aga özür dilerim. Özür dilerim. Çok kötü. Özür dilerim.
Güzel açtım da kaka atamadık akrebe. Akrep atsa. Akrep.
Dizi mi?
Ben de.
Aa, hasta oldum.
Ben yine orta açmaya gidiyorum.
Orta aç. <laughs>
Geri gel, geri gel.
Hop.
Gel. Masayı bile yaladı görüyor musun?
Orta.
Tertemiz.
Orta artık.
Hadi. Oy oy oy.
<laughs> Bu da bir griti hak edilir. Griti. Arkadaşlar griti. Gördün mü golü? İşte ben rovaşatı çekmeyi böyle öğrendim. Zikoş Bright'tan. Aç orta. Aç orta açmaya git. Oradan orta açıyorsun hep ama. Biraz daha oradan aç.
Hadi be. Hadi be. Hadi be. Hadi.
Offside!
Ne?
Abi offside!
Gol müydü aslında?
Ay offside.
Hayır hayır. Hayır.
Evet aslında goldü.
Hayır ya.
Offside bir de rovaşata. Az önceki voleydi bari.
Aga. Hadi bana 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 bana. Bana orta aç aga.
Sen rovaşatı çekemiyorsun.
Hadi.
Bana orta aç. Al. Orta. Oy! <laughs> Tadic, Tadic, 96'lık Tadic, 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 96'lık Tadic. Arkadaşlar ben Galatasaraylıyım ama. Ama Tadic'in kartı da çok güzel. Tadic'in.
Hayır.
Orta açacağım.
Yok abi.
Orta aç.
Hep ben orta açıyorum. Sen mi?
Ama sen rovaşatı çekmeyi bilmiyorsun. Oy.
Bir dahakine de ben atayım.
Gol.
Hak ettim yani bu sefer.
Hak etti. Çok güzel.
3 tane asist yaptım.
3 tane, 3 tane, 3 tane. Hop. Ay bir daha verdim. Arkaya mı? Orta mı açacaksın?
Ay. Hay, çok kötü attım. Oo gol.
Gol.
Bunu koydum. Al oradan.
Oo, iyiydi.
Orta, orta.
Hayır, pardon aga.
Çok güzel orta açılırdı.
Uy.
Ortaya bak şöyle roşet çekiliyor. Hop.
Aa, sen şut çektirdin.
Trivela bak şöyle. Buraya bas bak. Hop. Evet. Hayır burayı da basacaksın. Basılı. Bakayım. Hayır buraya basmayacaksın.
Ne yapayım? Buraya alışmışım ben.
Aman. Orta açmaya gidiyorum.
Bana gel, bana gel, bana gel. Yok ya, şimdi ortaya açmayak. Şimdi kendimiz gitmeye çalışalım.
Tamam.
Paslaşarak gitmeye çalışalım.
Bir dakika. Bismillah.
Oy!
Hayır direkt. Bismillah deyince tabii oluyor. Bir dakika burada çok güzel atarım.
Vuracağım mı?
Çok güzel atarım. Kendi kalesi. <laughs> Kendi kalesi.
Ya ben atacaktım Deniz ya.
Sana pas verdim kendi kalesine attı. <laughs> Ortaya geç. O nasıl attı? Kim attı lan onu? Tadiç mi attı? Tadiç atamaz ki. Santrafor. Arkada oynamıyor.
Uy. Hadi. Hayır. Adama durumu duman ettim ben. Gel gel gel.
Hop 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 hop.
Gel aga gel.
Kanka offside'e yakalanırsın. Kanka o ne?
Buradayım.
Şut! Roberto Carlos! Abi Roberto Carlos bile. Roberto Carlos. Bir dakika bir kere ben Roberto Carlos atacağım. Hadi geç geç. Hadi. Tamam. Ben de. Roberto Carlos'a ver. Roberto Carlos'a verseydi orada arkaya.
Ya ben atayım yani artık aga. Abartma.
O Roberto Carlos'un.
Deli kendine at.
Bak şu falsoya bakar mısın? Bak izle falsoyu. Gördün mü falsoyu?
Yes. Gelsene sen at.
Sana pas veriyorum.
Sen demek ki yanlış yapıyorsun belki.
Ortaya geç.
Geçtim. Hayır.
Abi sen kafa vuruyorsun. Nereye bastın?
Baba X'e bastın herhalde.
İşte diye bas. Aç ortayı. Sen bok alırsın.
Ben onlara da lan.
Aç ortayı.
Bana ne kanka?
Aç.
Uçuyor.
Kaleci ne böyle ya?
Sal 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 sal. Vuracağım.
Vurma. Bence orta aç.
Hayır.
Kaleci ne?
Mbappe.
Kurtar. Sen kullan kanka. Hadi.
Böyle yönünü falan değiştiriyor şöyle.
Dur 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 dur.
Hadi hadi.
Deneyeyim mi? Deneyeceğim lan.
Hadi dene. Orta açarak. Ama bok atarsın da neyse. Da orta açarak.
Salladım. He.
Bok atarsın da neyse.
Gol!
Lan direkt arka direkt böyle.
<laughs> Çok iyi lan. Arka direkt gol sayılır.
Trendyol Süper Lig, Brezilya, La Liga. Bence çok iyi bir kadro. Evet. Roberto Carlos var.
Hoppa.
Abi Roberto Carlos var ya.
Oy, çalımı gördünüz mü?
Abi Roberto Carlos var.
Ama adama geri pas atarak.
Roberto Carlos'uyum. Allah çarpsın. La oğlum oynasın.
Vuracağım ya.
Ha doğru. Hadi. Ben deneyeyim mi?
Gel gel. Hadi geldim geldim. Geldim geldim.
Bir dakika. Falsoya bak. Bak izle falsoyu, çekil. Çekil. Falsoyu izle. Bak. Hop. Abi sana açtım. Ortaya geç.
Oğlum ben neredeyim oğlum?
Oy! Adam ilk defa rövaşata gol attı. Rövaşata değil voley.
Yanlışlıkla attım oğlum.
Yanlışlıkla attın oğlum.
Yemin ederim B'ye bastım sadece.
Ne?
Yemin ederim.
İyi oldu. Çak.
Herhalde böyle.
Tamam hadi çak. Geç. Du du du. Tam 90'a bu arada galiba. Biz ara 6 gol attık. Arkadaşlar bir de bunun ikinci yarısı var. Değil mi? Ya da ikinci yarıyı çekmek. Direkt ikinci yarıya başlayak.
Tamam.
Orta aç. Abi o ne ya? Aç. Kanka ne yapıyorsun?
Ya biliyor böyle bir şeyler yap.
Ya kanka yapma. Hadi aç.
Falsolu gidecek bu. <laughs> Lan.
Hadi orta aç. Abi Roberto Carlos çok iyi ya.
Oy falsoyu gör. Gel gel. Gel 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 gel.
Sal bak sal. Sal sal.
Ya gelsene. O da gol değil mi?
Gol. Osuruk golü.
Hayda. Vay arabam Dacia seviyorum. Bak kafayı baba bak kafayı. Adam önümden çekiliyor o da. Trivela attı.
İkinci yarıya başlıyoruz arkadaşlar.
Ve ikinci yarı arkadaşlar. Abone ve like atmayı unutmayın bu arada. O da gol. Evet. O da gol.
Bale.
Bak gol dedim ama bak gol dedim. O da gol dedim ama değil mi Deniz?
7. gol.
O da gol dedim ama o yüzden <laughs> gol.
Bak izle.
Ya izle izle izleyek ya. Geçiyor.
Bilmiyorum. Öylesine geçtim.
Geçme oğlum.
Lan ne bileyim.
Ne bileyim abi. Ben de Carlos Alberto ile atacağım.
Ben atacağım.
Carlos bak geçme.
Aa, pardon pardon pardon.
Arkadaşlar izlesinler.
Arkadaşlar iyi misiniz?
Arkadaşlar iyi misiniz?
<laughs> Aferin sana.
<laughs> Ben mi bir şey yaptım?
Evet.
La ters çekiyorum.
Oo sen baş baş.
La ters çekiyorum. Heh tamam. Arkadaşlar talihsiz bir olay oldu.
2 saattir adamı 2 saattir aha al.
Topum. Arkadaşlar talihsiz bir olay oldu. Topum kayboldu. Bok. Hadi.
Bam.
Hadi. Ver.
Vermiyorum lan.
<laughs> Arkadaşlar kötü, çok kötü kokuyor.
Kesinlikle.
<laughs> Oo, gül gibi kokuyor. <laughs>
Biri zor diye osuruyordu da. O da Deniz.
Ne alaka? <laughs> Hadi kokuyor.
Helal ya.
Ben attım.
Şşş, ne alaka?
Oğlum bir dakika. Ben attım lan. Bak.
Ben attım.
Bak.
Bak, bak.
Bak. Carlos Alberto. 31 metre. Ya 31 metreydi arkadaşlar.
Oyuncu sayın. Ver artık ben deneyeyim Deniz.
Şut.
Ya yeter artık yeter.
Oo!
Beni kurtarma kurtarma, onunkini kurtar.
<laughs> Benimkini kurtarsın. Lan. Pas verdim.
Hayır.
Olmadı. Arkadaş şut.
Ya yeter artık.
Abi. 9 golü de ben attım neredeyse.
Bir tanesini ben attım 8 oldu.
Bir gol attım. İzle. Dudu dudu falsoya gel.
Ya yeter artık. Senin içinden geçeceğim lan.
<laughs> Onu nasıl atamadı? <laughs> Bir de Bale atamadı birader.
Gitmez. Gitmez. Ben siz bir yere gitmez o.
Hop.
Allah'ım salatası gibi görüyorum.
Orta aç istersen.
Ar!
Kars. Kars.
Hala robot oynuyor.
Ya az önce şey yazıyordum.
Ben ne? Akşama yemem bu arada. Gel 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 gel. Gel seni var ya.
Salla.
Hadi gol.
Değil. Ben bir şey yapacağım. Arkadaşlar 7 draft koyacağız. 7 draft arkadaşlar.
Gol lan.
Gol oluyormuş. Bok gol.
21-0 mı?
Hayır oğlum, 21 tane şut.
He.
21 kere dışarı atmışız pardon. O da 22 oldu.
20. He. He. Hepsi gol olsaydı 22 oluyordu. Gel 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 abi. Ay bir kere golüm olsun. Bir kere benim golüm olsun artık. Bir golüm olsun.
O da rovaşata oldu ya. İlk defa rovaşata gol attı adam.
Hem de yanlışlıkla. <laughs> Ver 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 ver.
Ya kanka sana niye veriyorum ben kalırım.
Ben atamadım çünkü.
Bak.
Atamıyorum. Aynen bir tane.
Bak.
Sen 8 9 tane attın.
Ben. Aysel.
Bir.
Bir.
Adamdan sekiyor ya.
Adamdan sekiyor.
Senden çekti mesela.
Yeter lan. Arkadaşım için bunu yapacağım. Gel arkadaşım.
Lan.
Hiçbir şey yok.
Hafifliğe bak.
O Roberto Carlos değil mi?
Evet.
Evet. Roberto Carlos oldu.
Şut. Şut.
Sonunda ya Rabbim şükürler olsun sana ya Rabbim amin abi.
Sonunda.
Abim hayır. Öyle. Ama onun golü çok iyi aga. İzle bak izle. Bak. Sekti aga. Sekerek sekerek gitti.
Sekerek gitmedi lan.
Sekerek gitti.
İzle. Bu sekerek gitti aslında.
Hayır. Ben öyle mi attım? Hayır. Benimki havadan gitmedi ki. Bu sekerek. <laughs> Abur cubur alak mı ya? Abur cubur alak mı?
Kaç sıfır?
12. Abur cubur alak mı?
Deniz deniz deniz.
Şut.
Oha yani öyle şut hayatımda görmedim. Adam ya rabon attı sanırım. Öyle bir atış attı ki adam. Oradan geldiyse ben vururum arkadaş. Adama pas verdim. Öyle yaptı.
Ver.
Bana ne?
Oğlum şut çek Direkt.
Lan!
Arkadaşlar direkt izliyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar izliyoruz. Top gözükmüyor ki.
Aa, pardon, yemin ederim sinirden yapacağım. Böyle yaptım derken geçti. Tamam bundan sonra bu saatten sonra artık
Roberto.
paslaşacağım.
Oba.
Roberto Carlos'u vurabilir miyim?
Ver Roberto Carlos'a.
Oy! Ya gerçek maçta değilsin.
Babama gönderdim bu seni.
Bir abur cubur falan alak mı ya? Acıktım ya. Ay öyle değil de yani abur cubur falan alak mı canım çekti.
Arkadaşlar. Abiniz burada. <laughs>
İkinci abiniz 2 gol attı.
Birinci abiniz bu.
Sen 13. abi. Sen 12. abisin. Çünkü o 12 tane gol attı. Ay 11.
At. At, at, at. Öyle atsaydın. At, at. At. At artık.
Sakin baby.
Ben de, ben de, ben.
Ben de aldım.
Olamaz, olamaz. Sensiz yarim kabir azabından beter halim.
Abi Roberto Carlos'un gözünü seveyim ver. Roberto Carlos değil mi?
Acılar bütün derdim. Sensiz bir dünya neyleyim. Olamaz, olamaz. Sensiz yarim kabir azabından beter halim. Acılar bütün derdim. Sensiz bir dünya neyleyim.
Abi neredesin? Ha.
Gözlerimi kapadım çizim seni kalbime açmam nafile isteme son nefesim. De ellerinde ben yoksam sen de olma hiçbir yerde. Lan golle bitirecektim.
Ben attım. Ben attım.
Ay!
Ben attım.
<laughs> Golle bitirdim. Bu şarkıyı.
Ben bitirdim. Jude Bellingham.
Bir de 97 lig.
Aferin arkadaşlar, iyi misiniz? Sizi yine kırdı. Arkadaşlar bu arkadaş sizi hiç sevmiyor. Hep sizi düşürüyor. Aga aga aga.
<laughs> Bel gol. Bel gol. Yani. Yani.
Olmaz.
Halim acılar bütün derdim. Ne oldu ki? Hiçbir şey yok. Dokunma.
Tabii ki de.
Dokunma lan. Hiçbir şey yok.
Bana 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 bana.
Hayır. Hayır, hayır. Hoppa.
Kanat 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 kanat.
Hoppa. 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 Hoppa, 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 hoppa.
Ya bana.
Hoppa. Lan Roşan'a adama kapattı. Halim acılar, bütün derdim. Sensiz bir dünyayı neyleyim. O göz elimi kapadım, ver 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 ağzını ardında.
Sen bana vermedin, ben sana vermeyeceğim.
Gol atamayınca gene pişman olsun.
Ya atsaydın.
Arkadaşlar bay bay.
Abone ve like atmayı unutmayın.
Hoppa. Kapanmıyor.